Allah Azze ve Celle bağışlayan kulları sever. Öfkesini kontrol eden kulları sever. Daha önceki yine konuşmalarımızda bir kere anlatmıştım. Bir sultandan bahsederler. Çok özel hayatında itinalı, özenli, hassas, çok basit şeylere bile dikkat eden, dolayısıyla da özensizlikten hoşlanmayan ve yanlış giden, aksi giden şeylerden, şundan bundan, sakarlıktan rahatsız olan birisi. Onun yakın hizmetinde bulunan, özel hizmetinde bulunan ve onun yıkanmasında hizmet eden kişi suları karıştırmış. Sıcak su, soğuk su derken bunu bununla karıştırdım, bu ılık su derken o sımsıcak olandan sultan tam böyle sabunluyken başından aşağı dökmüş. Tabiri caizse haşlamış onu. Onu haşlayınca kendisini kurtarabilecek tek ifade olarak Allah Azze ve Celle'nin ayetini hatırlamış. O hamamın ortasında sedasıyla hamamı inletmiş. Okumuş ayeti وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ, gayzını, öfkesini yani yutanlar, وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, ve insanları bağışlayanlar. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah böyle iyi davranan kulları sever. Bu ayeti okuyunca patlamak üzere olan, kıpkırmızı kesilmiş olan, patlamak üzere olan sultan birdenbire sönmüş, içine çekilmiş, gayzını yutmuş ve benim hakkımdan geldin demiş. Ben Allah'ın sevgisini umarak öfkemi yutuyorum. Vallahu yuhibbul muhsinin. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kızının iffetine dair dedikodu çıkaran, böylece hem o, hem kızını hem de çok sevdiği Resulullah'ı, Peygamberi, Resulü ve yakın arkadaşı Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin yatağını kirleten kimselerin dedikodusuna karışanlardan bir tanesi de Mistah adında bir sahabiydi. Hazreti Ebubekir'in akrabalık bağı dolayısıyla kendisine burs verdiği diyelim. Yani yardımda bulunduğu, yer yer ona böyle düzenli olarak para yardımında bulunduğu bir kişiydi. O da o aralık bu muhabbete karıştı. Bu kötü muhabbete dilden dile Cenab-ı Hakk'ın اِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا. Böyle dilden dile alıp o dilden ötekine aktarıp kolay zannediyordunuz, basit zannediyordunuz. وَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ عَظِيمٌ. Halbuki Allah'ın katında o kadar ağır, o kadar büyük bir kabahat ki bu.
Diye Cenab-ı Hakk'ın ayetler indirerek Hazreti Ayşe'nin böyle bir buhtandan, böyle bir iftiradan bütünüyle beri olduğunu haber verince Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Mistah'a bir daha para vermeyeceğini söyledi. Cenab-ı Hak bir ayet daha indirdi. Dedi ki وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ اَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ. İçinizden genişlik sahibi olanlar, yani zenginlik, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine zenginlik nasip ettikleri, el çekmesinler. Akrabalarına para vermekten el çekmesinler. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا. Affetsinler. Olan geçmişte kaldı, üzerinden geçsinler, unutsunlar. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا. Affetsinler. Sonra dedi ki أَلَا تُحِبُّونَ اَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ. Allah'ın sizi bağışlamasını siz sevmez misiniz? Siz hoşlanmaz mısınız, sevmez misiniz ki Allah da sizi bağışlasın? Hazreti Ebubekir bunu duyunca eskisinden verdiğinden daha fazlasını vermeye yöneldi. Kim Rabbinin mağfiretini sevmez ki dedi. Dolayısıyla mümin kulların nazarında sevginin Allah ile ilişkilendiği yerde artık hiç kimse kalmaz. Orası dorukta bir yerdedir. Kulun Allah ile olan sevgisi diğer sevgilerin hepsini geride bırakır. O bakımdan müminlerin mutlak bir sevgisinden söz ediyoruz.